Bugün sizlerle derin bir rahmet sofrasındayız. Yüce Rabbimizin bizlere lütfettiği isimlerinden bir demet getirdik. Ya Vasi, Ya Basit, Ya Latif, Ya Fettah, Ya Hakim. Bu esmaların her biri bir kapıdır. Hepsi bir araya geldiğinde ise öyle bir mana oluşuyor ki, bastı zaman dediğimiz, zamanın genişlemesi ve bereketlenmesi mucizesine kapı aralanıyor. Kısacık bir vakitte hayret edilecek kadar çok hayırlı iş yapabilme, engellerin içinden latif bir şekilde sıyrılabilme, hikmetle yol alabilme imkanı doğuyor. İşte bugün bu mübarek isimlerle bir tertip hazırlayacağız ve bu hususta Rabbimize nasıl el açacağımızı konuşacağız. Bu yolculuğa çıkmadan evvel ihlasla ve muhabbetle alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa selam, eselam ve salavat ile başlıyoruz. Bu tertibe başlamadan önce yüz salavat-ı şerife okuyalım. Ardından hepimiz bir Fatiha, üç İhlas, bir Felak ve bir Nas surelerini okuyarak sevabını hiç tereddütsüz ruhu Muhammediye hediye edelim. Bu, onun şefaatini talep etmenin ve manevi bağlantımızı kuvvetlendirmenin en güzel yoludur. Unutmayalım, bir işe peygamberimize sende bağlılıkla başlarsak o iş bereketlenir. Bir hadisi şerifte buyrulur. Kim bana bir defa salatü selam getirirse Allah da ona on defa rahmet eder. Şimdi gelin bu mübarek isimlerin manasına, hikmetine ve gücüne bir bakalım. Ya Vasi, o genişleten, vüs'at sahibi, rahmeti, ihsanı ve ilmi her şeyi kuşatandır. Sanki daralan zamanımızı, sıkışan ruhumuzu, önümüzdeki imkanları onun ismiyle genişletiriz. Allah'ın rahmeti geniştir ayeti bu ismin tecellisidir. Ya Basit, o açan, yayan, bolluk ve ferahlık verendir. Vasi ile çok güzel bir ikilidir. Biri kuşatır, diğeri açar. Maddi ve manevi rızıkları, fırsatları zamanın bereketini açar. Allah dilediğine rızkı açar da, daraltır da. Ya Latif, o en ince, en hassas, en nazik, lütuf ve ihsan sahibidir. İşlerimizi kaba kuvvetle değil, ince tecellilerle, hiç ummadığımız yumuşak dokunuşlarla halleder. O, kullarına karşı latiftir, dilediğine rızık verir. Ya Fettah, O, her türlü müşkili açan, fetih kapılarını aralayan, hüküm verendir. Kilitlenmiş gönülleri, kapalı kapıları, çözülmez sanılan düğümleri açar. Biz ondan dünya ve ahiret işlerimizde fetih isteriz. Ya Hakim! O, her işinde ve hükmünde sayısız hikmetler bulunandır. Bu tertibin olmazsa olmazıdır. Çünkü genişleyen zaman, açılan kapılar, latif dokunuşlar, eğer hikmetle yoğrulmazsa şaşarız. Hakim ismi, bize yapılan her şeyde bir hayır, bir ölçü, bir ilim olduğunu hatırlatır ve bizi sabra, şükre, tefekküre sevk eder. O, hüküm ve hikmet sahibidir. Bu esmalar, manevi frekansları çok yüksek isimlerdir. Adeta ilahi bir enerji ağı oluştururlar. Vasi ve basit alanınızı genişletir, latif işleri sizin için yumuşatır, fettah önünüzdeki engelleri kaldırır, hakim ise size bu süreci doğru yönetme basireti verir. Bunları zikrettikçe siz de bu ilahi frekanslara ayarlanırsınız ve hakikat aleminden size bereket, kolaylık ve hikmet akışı başlar. Tertip şu şekilde yapılır. Hazırlık için abdestli olmak ve sakin bir köşeye çekilmek gerekir. Yüz salavat, bir Fatiha, üç İhlas, bir Felak ve bir Nas okunur. Sevabı Hazreti Muhammed S. Şeyer'in ruhu şerifine bağışlanır. Kalpten samimi bir niyet edilir. Ya Rabbi, Vasi, Basit, Latif, Fettah ve Hakim isimlerinin hürmetine benim zamanımı bereketlendir, işlerimi kolaylaştır, önümdeki kapıları hikmetle aç, bana latif çözümler nasip eyle. Bu zikrimi kabul buyur gibi içten bir niyet yeterlidir. Özel bir dilek varsa onu da zikretmekte fayda vardır. Niyetten sonra her ismi yedi yüz seksen altı kere çekmek havasında çok kuvvetli bir sayıdır. yedi yüz seksen altı sayısı Besmele'nin ebced değeridir ve Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla manasını taşır. Bu sayıyla çekilen esmalar Besmele'nin bereketiyle yüklüdür. Bu yeni başlayanlar için hafif görünse de disiplin ve ihlas isteyen bir sayıdır. Her isim için ayrı ayrı yedi yüz seksen altı kere okunur. Bir tesbih otuz üç tanedir. Yaklaşık yirmi dört tesbih eder.
Toplamda beş çarpı yedi yüz seksen altı eşittir üç bin dokuz yüz otuz zikirdir. İhlasla yapıldığında manevi alemde çok büyük bir etki oluşturur. Bu tertibe en az yirmi bir gün ara vermeksizin devam edilmelidir. Bir işin meleke haline gelmesi, kalpte yer etmesi ve manevi etkisinin zuhur etmesi için bu süre çok önemlidir. yirmi bir günden sonra hissedilen ihtiyaca göre kırk güne tamamlanabilir veya haftada birkaç gün idame edilebilir. Okuma sonrasında zihinde berraklık, işlere odaklanmada artış hissedilebilir. Gün içinde vaktim yetiyor hissi, zamanın bereketlenmesi tecrübe edilebilir. Ufak tefek engellerin kendiliğinden çözülmeye başlaması latif tecellisindendir. İçe doğan basiretli fikirler hakim tecellisidir. Umulmadık kapıların, tanışıklıkların, fırsatların açılmaya başlaması fettah ve basit tecellisidir. Manevi bir ferahlık ve güven hissi ise vasi tecellisidir. Kıymetli dostlar, bu yol bir seferlik, bir sihirli değnek değil, bir disiplin ve muhabbet yoludur. Allah'ın isimleriyle kurulan bir bağdır. Sabırla, ümitle ve tam bir teslimiyetle devam edelim. Bu tertibi kendi doğum bilgilerinize göre kişiselleştirerek yapmak isteyenler için sadece bu sohbeti takip eden ilk on bir kişiye özel olarak ebced ilmine göre hesaplanmış okuma sayısı çıkarılacaktır. Bunun için kendi isminiz, annenizin ismi ve doğum tarihinizi paylaşabilirsiniz. İlk on bir kişinin hesabı ayrıca bildirilecektir. Sohbetimizin sonuna gelirken sizden iki küçük ricam var. Bu manalı yolculuğa çıktığımız bu kanalı takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirim zilini açarak yeni bereketli sohbetlerden haberdar olun. Bu bilgileri sevdiklerinizle ve ihtiyacı olanlarla paylaşın. Hayırda yarışmak hepimizin üzerine bir borçtur. Allah Vasi ismiyle kalplerimizi, Basit ismiyle rızkımızı, Latif ismiyle işlerimizi, Fettah ismiyle kapılarımızı, Hakim ismiyle de hayatımızı bereketlendirsin. Sözlerimizin hatasından ötürü af diliyor, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü.